Evet, gündemle alakalı artık benim de bir şeyler söyleme zamanım geldi. Genelde fevri, agresif bir yapıya sahip olduğum için olaylara hemen tepki göstermek yerine biraz izlemeye geçmeyi tercih ediyorum. Ve aslında her şerde bir hayır vardır sözünün karşılığını görmek adına da teslimiyet noktasında kendimi geliştirmek istediğim için bu zamana kadar çok fazla düşüncelerimi söylemedim. Ama görüyoruz ki her bahardan önce bir kış yaşanması gerekiyor ve bu süreçte belki birilerinin kurban olması gerekiyor. Şu anda kurbanı da görüyoruz, kışı da görüyoruz ve önümüzdeki baharı da görüyoruz. Çok güzel bir direniş var. Bu direnişin güzellikle, keyifle ve neşeyle olmasını da çocuklarımızdan öğreniyoruz. Kırmadan, dökmeden, acıtmadan e, ve korkmadan bu süreci o kadar güzel yönettiler ki ben de açıkçası onlardan çok güzel şeyler öğrendim. Çok gülüyorum pankart yazılarına, e, direnişlerine, esprilerine, eğlenmelerine çok gülüyorum. E, ve korkusuzca bir şeylere direnmelerine, haklarını savunmalarına hep birlikte olacağız. Her zaman yanınızda ve arkanızdayım. Ve yarın boykot günü tüm ülke olarak gücümüzü gösterelim. iki Nisan boykotuna hepinizi buradan davet etmek istedim. Her şey çok güzel olacak.